Merhaba arkadaşlar, ben bu birlikte kombonu çıkar, ay etini çıkarttı. Komboyu deniyoruz. Eti bu arada bunu yeni çıkartmamış. Bu kaç aydır varmış. Ben bunu daha yeni görüyorum ama şimdi aldım. Açacağım bunu. Şimdi yiyeceğim ama tadına bakmadan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman açalım şunu. Hemen. Bir açıyoruz şu an. Açtık şöyle. Arkadaşlar bak, görünüş tipi böyle. Paketi açtık. Bekleyin sen alayım hemen içinden iki dakika. İçinde bu arada beş tane var. Arkadaşlar görünüşü böyle. Gösterebilirsem. Böyle bir tipi var. Bir tane daha bakacağım ben. Bekleyin ısırayım. Tadı cidden güzel bu arada. Yani ben buna yirmi beş T L verdim ama bu bence yirmi beş lirayı hak ediyor. Hem içinde beş tane var. Neyse, sizin de denemenizi tavsiye ederim. O zaman videomuzun sonuna kadar sonuna geldik. Ay, video kapatmadan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.